Abicim al yengeye bak, Allah belamı versin orijinal. Yemin ederim. Gel vatandaş gel. Kimseye inandıramıyorum ya. Burası başka bir şey oldu ya. Çok güzel oldu. Bak size bir şey diyeyim mi gençler? İyi ki Fadır'ım Ahmet abi aradı da çözdü burayı. Mağaza gibi bir şey oldu resmen.
Abart abart. Eşten dosttan 15 tane şey satıyoruz diye mağaza diyorsun. Yok AVM.
Oğlum bak önce kendin inanacaksın ki milleti de inandırabil, değil mi?
Tamam lan tamam.
Ömer ya resmen bak sosyete pazarı oldu. Berko bir gelsene.
Hayırdır Olcan?
İşte başladı yine canlandırmalı anlatma.
Gel abi.
Maymun etmesen mi sevgilimi işin gücün ortasında acaba?
Kapa çeneni. Gel.
Sen kapa çeneni.
Gel. Dur şimdi şurada. Heh. Şimdi düşün ki sen bir müşterisin. Buradan geçiyorsun, tamam mı? Şimdi böyle hafifçene yürüyorsun bana doğru. Bana derken tezgaha doğru. Tam yürürken karşıda bir tane tişört görüyorsun. Onu almak istiyorsun ama alamıyorsun. Bir şey eksik. Derken Doruk ver müziği. Heh, hissettin mi? Bana bakma, oraya bak. Tam bu sırada arkadan dünyalar güzeli ama yok böyle bir güzellik. Bir kız geliyor. Kek ve çay servisi bak. Sen oraya bakma. Sen direkt tişörte bak. Kestik. Nasıl? Ne diyorsun? Nasıl Berko?
Vallahi inan kardeşim hiçbir farkımız yok. Hatta fazlamız var, azımız yok.
Değil mi? Değil mi? Ömer ne diyorsun?
Etrafımda akıllı kalmadı.
Efendim size de ne zaman benim bir çözümüm patladı?
Çay getirdim sana, iç istersen. İçin ısınır.
Teşekkür ederim.
Sağ ol ya, iyi düşünmüşsün.
Prensesim, eğer üşürsen söyle ben sana montumu vereyim, tamam mı? Bak giyinmiyorum zaten.
Ne diyorsun Doruk? Sence satış yapıp para toplayabilecek miyiz?
Allah Olcan beni aşırı iyi olduğumuza bayağı inandırdı sevgilim. Bence toplayacağız.
Hadi. Bak Olcan hepimizi umutlandırdın satış yapacağız diye. Yapamazsak yandın, haberin olsun.
Vallahi yandın. Tutmazsa ısınmaya başla, kovalayacağım seni burada.
Ya oğlum hangi çözümüm bu zamana kadar bir sıkıntı yaşadın? Ne bir çözümüm hiç patladı mı benim? Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Hem artık yanımda first aid'im de var. Yengene bir çay koysun.
Ya burası olmalı. Yani buraya etiketlemişler.
Ben hala ne yapmaya çalıştığımızı anlamıyorum.
Abartıyorsun bence Sarp. Neyi anlamadın? Neyse sen anladın değil mi beni Ceren?
<laughs> Evet canım. Parayı vereceksin. Gideceğim. Bir ürün alacağım. Parayı verenin de sen olduğunu söylemeyeceğim.
O kadar. Şahanesin valla. Şöyle veriyorum. Mutlaka hepsini ver, tamam mı? Yani yok bu fazla falan derlerse de bir bahane bul.
Tamam. Ne kadar var burada?
1000. 2000 mi versem ya?
Hayır, bence gayet iyi. Fazlası dikkat çeker çünkü. Ben gideceğim, halledeceğim, geleceğim.
Tamam, süper. Sana güveniyorum.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Bu Ömer denen hırt herif sana tonca laf saydı. Sırf beni uyuz etmek için seni bile isteye kullandı. Ama sen ona hala gidip yardım ediyorsun. Ve bizi bu hallere sokuyorsun. Olacak iş değil.
Ne varmış halimizde Sarp? Duruyoruz işte.
Ne mi var? Gizli gizli Ömer'e yardım ediyoruz. Daha ne olabilir ya?
Ya ben bunu 50 kere sana anlattığım için bir kez daha anlatmayacağım, tamam? Ben Ömer'in kötü zamanında yanında olacağım.
Çünkü senin başına gelse o da yanında olurdu. Değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Tamam.
Sevgilim ne yapsak, hareketli bir şeyler mi çalsak acaba ya?
Evet ya, birazcık daha alışverişe uygun işler çalalım. İnanılmaz.
Aa, göremiyorum ama tamam. Ah, o da bereket.
50 tamam. Tamam.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ben bir arkadaşım için hediye bakıyorum da.
Erkek arkadaş olmasın? Aşktan anlayan bir kadın. Tabii, hepsi orijinaldir bu arada.
Çok güzeller.
Siz bakınırken çay ve kek servisimiz de var, isterseniz arzu edersiniz tabii.
Olcan bedava salacak.
Ha. Ha tabii o da küçük bir ücreti var.
<laughs> Çok tatlısınız ama gerçekten çok vaktim yok. O yüzden ben şu formayı beğendim. Onu alabilirsem çok sevinirim.
Bu mu?
Evet.
Bu forma eski sezon formalarından yavrum.
Çok güzelmiş ama çok pahalı bir şeye benziyor. 1000 lira versem yeterli olur mu?
1000 liracık.
Yani fazla bile olur.
Aşk için ama değer değil mi Ömer? Aşk her şeye de aşk be. Siz hatta onu alın. Biz size kek ve bedava böyle çay da verelim dilediğiniz kadar.
Yani hepsini alabilirsiniz hatta yani.
Gerçekten çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim ama gerçekten vaktim yok. O yüzden alabilirsem çok sevinirim. Şöyle size versem.
Buyurun. Umarım güzel günlerde giyer erkek arkadaş.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Beden olma.
Oğlum bir tane ürünle 1000 TL'lik satış yaptık. Bakın biz böyle giderse evin yanına arabayı da kiralarız.
Vallahi açıkçası ben de şaşırdım. Biraz yüksekten, hatta bayağı yüksekten açtık çıtayı.
Bana da bir saçma geldi.
Yeni sezon formaları bile o kadar pahalı değil ha.
Hakikaten ha. Bu kız niye böyle bir şey yaptı ki şimdi?
Aşk be oğlum, aşk.
Gel bitti.
Ben şu sevgilisini bir merak ettim. Bir bakayım ya.
Selam söyle. De yani gerek yoktu yani. İlla ırgalayacak.
İşlem tamam.
Çok teşekkür ederim. Hiçbir şey anlamadılar değil mi?
Hayır, hiçbir şey anlamadılar.
Tamam, süper. <laughs> Gerçekten teşekkür ederim ben.
Rica ederim.
Nasıl ya? Süsen!
Al işte, Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun sen?
Ya hiçbir şey yapmıyorum.
Bu ne peki? Bu hiçbir şey mi? Ha?
Ne diyorsun oğlum, hesap mı soruyorsun kıza?
İşte Süsen'den hesap soruyorum. Sana ne bundan?
Al gör sen. Al gör, sefil diye yardım ettiğin adamın küstahlığına bak.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Yalan mı oğlum? Sağdan soldan mal toplayıp burada satmıyor musunuz?
Ömer hayır tamam. Ömer lütfen.
Senin tokat manyağı.
Dene hadi.
Sarp bulaşma sen de ya.
Bulaşma mı? Aptallık bendeki seninle geldim. Ne haliniz varsa görün.
Sen ne yapıyorsun? Ha? Bu salağı yanına alıp bize sadaka verir gibi para yollayınca iyilik yapmış mı oluyorsun sen?
Ömer ben evden çıktığınızı öğrendim. Yardım etmek istedim sadece bu.
Sana mı kaldı? Senden yardım mı istedik biz? Al şunu. Benden de uzak dur.
Özür dilerim. Zaten Ömer'i görünce kan beynime sıçrıyor. Sana da bağırdığını görünce dayanamadım.
Sorun değil.
Kendi ayağına sıkıyorsun Ömercik. Ama sen kaybedersin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.